Şey vardı, bir Ocak günü hatırlayacaksın, miting. Ee, bu işte İstanbul'da düzenlendi. tügva, yani Bilal Erdoğan'ın, Erdoğan ailesinin o, oğlu Bilal Erdoğan'ın e, veya Erdoğan ailesine yakın vakıfların düzenlemiş olduğu veya işte cemaatlerin, vakıfların vesaire düzenlemiş olduğu yapılar diyelim. Yapıların düzenlemiş olduğu miting. Aslında üç konu bir mitingde halledildi. Bu kadar da pratik düşünüyor e, iktidar partisi. Yani bu mitingin içerisinde neler vardı diyecek olursanız üç konu vardı. Bunlardan bir tanesi şehitlerimize rahmet, ikincisi Filistin'e destek, üçüncüsü İsrail'e lanet. Yani üç konuyu bir araya getirdiler ve işte üçü, üçü bir arada derler ya, üçü bir arada bir miting yaptılar. Yani çok enteresandır tabii. Tam da bu organize edilmiş bir şey miydi? Tam da böyle e, Suudi Arabistan'la krizin yaşandığı, işte Cuma günü yaşandı ya, Fenerbahçe ve Beşiktaş sahaya çıkmadılar. E, işte Suudi Arabistan'ın kaprisi yüzünden vesaire ve e, daha sonra da iki takım dönüp geldi. Onu dengelemek amacıyla alelade alınmış bir karar mıydı? Yoksa gerçekten önceden e, kararı verilmiş bir operasyon muydu, bir miting miydi? Yani o konuda çok bilgim yok, onu bilmiyorum. E, ama e, gördüğüm kadarıyla organize bir şey olmuşlar ve gelmişler, orada toplanıyorlar ve Bilal Erdoğan da orada konuşma yaptı. İşte konuşmada <laughs> enteresan bir konuşmaydı o da. E, elimizden e, geleni yapacağız ki bu sermaye sahipleri ayağını denk alsın. Ne demek istediyse, yani bakın bunu siyaseten hiçbir geçerliliği olmayan, babası sadece Cumhurbaşkanı, partili Cumhurbaşkanı olduğu için söyleyebilme cesaretine sahip, ne anlama geldiğini bilmediğimiz bir tehdit cümlesinden bahsediyoruz. Bilal Erdoğan'ın sözü. Bilal Erdoğan bence bu cümlesini düzeltmeli. Ne demek istiyorsun? Boykot mesajı verdi. Boykot mesajı veriyor. Yani son zamanlarda da biliyorsunuz AK Partili iş adamları, ne bileyim işte e, işte Erdoğan'ın diğer oğluna ait gemiler iddialar o yönde, e, ne bileyim e, Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın gemilerinin gidip geldiği iddia ediliyordu. Bazı AK Parti'ye yakın e, AK Parti'ye yakın iş adamlarının gemilerinin gidip geldiği söyleniyordu. Ahmet Davutoğlu bu iddiaları gündeme çok getirdi ve e, ve o gündemle birlikte e, çok konuşuldu. Bunların üstünü örtmek için mi, hedef dağıtmak için mi veya işte Suudi Arabistan'da yaşanan olayları dengelemek adına mı? Bunlar veya işte e, bir eziklikten dolayı mı? Çünkü biliyorsunuz on iki şehit geldikten sonra bunlar iki, iki paragraflık bir açıklama yaptılar mecliste. Onun belki yeterli olmadığını gördüler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, mesajına baktığınızda, grubun mesajına baktığınızda ta, terör lanetleniyordu, sorular soruyordu. Ama burada buraya baktığımızda e, dört parti altına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan dört parti imza atmıştı. İki paragraftan oluşuyordu ve sadece kınama vardı. Ama şimdi bu mitinge bakıyoruz. Bak, şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet. Lanet kelimesi geçiyor burada ve e, işte e, tam olarak nedenini bilmesek de böyle bir e, miting yapıldı. Kalabalıktı. Tabii burada kalabalık olduğu görünüyor. Eğer görsellerde bir oynama yapılmadıysa tabii. Yani yapılabilir. <laughs> Bu da olabilir tabii ki. E, şimdi burada e, az önceki konuya döneyim. Bakın, hiçbir e, siyasi kariyeri e, olmayan, olsa bile, olsa bile tehlikeli cümleler kuramazsınız. İnsanları tehdit edemezsiniz. Cumhurbaşkanının oğluyum diye siz insanları tehdit edemezsiniz. Bugün iş adamlarını tehdit edersiniz. Yarın gidersiniz vatandaşı tehdit edersiniz. Orada evet, şehitlerimiz rahmet oldu, şehitlerimiz, şehitlerimiz için rahmet dileyebilirsiniz. Terör örgütüne lanet okuyabilirsiniz. Filistin için dua et, ettirebilirsiniz, edebilirsiniz. Ne bileyim, İsrail'e bebek katili, katliamcı, lanetli diyebilirsiniz ama tehdit edemezsiniz. Cümle şu: elimizden geleni yapacağız ki bu sermaye sahipleri ayağını denk alsın. Ne demek istediniz yani burada? Bakın, sizler böyle söyledikçe bu ülkeden şirketler gidiyor. Geçenlerde ben bunu okudum, sizlerle de paylaştım. Hangi şirketler olduğunu. Mazda, Honda, Borusan Türkiye'den ayrıldı, Amerika'ya gidiyor. B P, Total, L G yatırım yapmaktan vazgeçti. Tesla, B Y D, Volkswagen yatırım yapmaktan vazgeçti. Arçelik Mısır'da yatırım yapıyor. Yeşim Tekstil Mısır'da yatırım, yatırım yapıyor. İskefe Holding Mısır'da yatırım yapıyor. Bunlar bildiklerimiz. Kendi sanki sermaye sahibi değil. Komik ya demiş. Ali Koç'a sallıyorlar diyor. Acaba Ali Koç'a mı sallıyorlar burada veya Ali Koç'a mı, Ali Koç'a mı tehdit ediyorlar? Ali Koç'u mu tehdit ediyorlar veya Koç gibi kimi büyük network şirketleri mi kastediyorlar, onu bilmek mümkün değil. İsim de vermiyorlar. Kaçak güreşiyor burada Bilal Erdoğan. Bakın Bilal Bey, tehlikeli sularda yüzüyorsunuz. Sizin bir sivil toplum kuruluşunun başında olabilirsiniz. tügva gibi. Evet. Devlet destek, A K P destek, devlet imkanlarıyla destekler. Ama siz bir siyasetçi değilsiniz. Siz sadece babanızdan aldığınız güçle başınıza hiçbir şeyin gelmeyeceğini biliyorsunuz. Bir başkası bu cümleyi kursa muhalefette alır götürülür, içeri atılır, size söyleyeyim. Ama burada kimi kastediyorsunuz açıklamalısınız. Ali Koç'u mu kastediyorsunuz? Ahmet'i Mehmet'i mi kastediyorsunuz? Ayşe'yi Fatma'yı mı? Sizler böyle abuk abuk cümleler kurduktan sonra bakın Honda gibi şirket veya ne bileyim B P gibi şirketler, L G gibi şirketler vesaire vesaire gibi şirketler bu ülkeyi terk ediyorlar. Yerli sermaye gidiyor, Arçelik gibi veya başka başka şirketler başka ülkelerde, Romanya'da, Mısır'da, orada burada veya Uzak Doğu'da yatırım yapıyorlar. Bunlar e, ülkeye hayırlı cümleler değil. Ve nasıl bir iki bin yirmi dört yılı içerisinde olacağımızın da göstergesi bu. E, bu arada tabii e, TÜGVA'nın düzenlediği Galata ve Eminönü'ndeki bir e, şeydi bu etkinlikte. Erdoğan da e, hazır Suudi Arabistan meselesi e, olmuşken onu da söyleyivereyim. E, bu Suudi Arabistan meselesinde e, Türkiye'nin hani Beşiktaş ve Fener, şey Galatasaray ve Fenerbahçe döndü geldi ya. Orada acaba ne diyecek diye çok merak ediliyordu. E, valla Suudi Arabistan'a tek bir laf bile etmedi. Çünkü Atatürk kırmızı çizgisi değil ki. Gerçekten Atatürk'ün ben kırmızı çizgisi olduğunu tahmin etmiyorum. Yani onun kırmızı çizgileri bambaşka. Ha, banisi diyor sadece. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu. Yani evet olmaya da bilir. Kuruldu. Tamam, ona saygı gösteririz ama benim kırmızı çizgimdir diyemez. Diyemiyor. Diyebilme cesareti yok. Çünkü değil. Dediği anda zaten e, bilin ki gerçek bir cümleden de bahsetmiyoruz. Ki ben aynı zamanda M H P'nin de kırmızı çizgisi olduğunu düşünmüyorum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. Ve burada iki takımın da çok iyi yaptığını düşünüyorum. Bazı gerizekalılar diyeceğim ben onlara. İşte ne olacak orada olmayıverseymiş. Suudi Arabistan'ın kurallarına uyuluverseymiş. İşte bizimkiler orada şov yapmak istemişler. Bilmem ne yapmak istemişler. Şudur budur gibi gibi böyle açıklamaları da, açıklamaları da var. Ya arkadaş yüzüncü yıldayız. yüzüncü yılda. yüzüncü yıl Atatürk'süz olur mu? He, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı diyoruz. yüzüncü yılı Türkiye'ye oynatmadınız. Tabii ki Cumhuriyet'in banisi ise kurucusu ve bir kırmızı çizgi ise bu ülkenin tüm değerleriyle birlikte. Yani o kırmızı çizgiyi yedirdiğiniz anda ve her şey zaten onurunuzu, şerefinizi yok etmiş olursunuz. Gururunuzu ayaklar altına aldırmış olursunuz. Haysiyetinizi e, maalesef başkalarının e, eline vermiş olursunuz. Ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız. Türkiye'de de değil. Türkiye'de de değil. E, yani A- Almanya olur, Amerika olur, Suudi Arabistan olur. Suudi Arabistan'da olacak ve yüzüncü yılda biz Atatürk'süz çıkacağız veya Atatürk'ten bir söz olmadan çıkacağız. Var mı böyle bir şey ya? Gerizekalı mısınız siz ya? <laughs> Vallahi çok net okudum bazı liboşları. Ee, onları yani liboş diyorlar ya onları. Aynı kafada adamlar. Hem A K P düşmanı, tamam mı? Veya A K P aleyhtarı. Ee, veya aynı zamanda Atatürk düşmanlığı da devam ediyor. Baktım. Ya arkadaş bu kadar gerzekçe bir şey olabilir mi ya? <laughs> yüzüncü yıl hem kutlayacaksın, en büyük e, yıl diye bakacaksın. Çok önemli bir yıl diye bakacaksın. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl diye bakacaksın. Ha, o maçı Türkiye'de oynatmıyorsun. İyi tamam. Suudi Arabistan'da oynatıyorsun. Yıl içerisinde, iki bin yirmi üç içerisinde bitimine son iki gün kala ve Atatürk'süz olacak. Ya siz arkadaş harbiden kafayı yemişsiniz ha. Ee, işte onlar ya diyor ki kimde okudum bazıları, isim önemli değil. E işte isimler önemli. Yani ne olacak ki ya diyor. Yani Suudi Arabistan kuralları var diyor. Yani bu bir maçtır diyor. Bunu bir bahane etmeyelim. Ya yüzüncü yıldan bahsediyoruz arkadaş.
Yani bu böyle bir kafa var heriflerde yani. Değişmiyor veya kadınlarda ne diyeyim artık. Her neyse çok iyi yaptılar. Geldiler ee, ve e, zaten yapılması gereken de buydu. Şimdi bakın gelelim e, bu miting sırasında yaşanan bir olaya. Burada Ege e, diye bir arkadaş var. E, Akersoy, Ege Akersoy. Burada bir olay yaşandı. Tevhid bayrağını açan, tevhid bayrağı dediğimiz işte bu şey bayrağı, e, hilafet bayrağı. Yani siyah e, üstüne yazılıyor ya beyaz veya işte e, yeşil üstüne beyaz yaz, yazılıyor. E, orada o tevhid bayrağını açıyor. Yani hilafet isteriz diye. Ve orada genç arkadaş bir Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyormuş. E, tepki gösteriyor. Ardından da yumruk atıyor adama. Ve bakın olayın hemen sonrası, yumruğun hemen sonrası e, kameralara veya cep telefonuyla alınmış görüntüler. Bir oynatalım Ahmet.
Kardeşim bunu Müslüman, ben de Müslümanım. Ben Müslümansam niye vuruyorsun? Nasıl Müslümansın? Lan gerizekalı biz Türk'üz. Lan Türk sen Müslüman olamadınız lan. Türk'ün Müslüman.
Bak bak gel gel. Sen niye vuruyorsun, kaçıyorsun? Polis! Kaç polis! Tut! Polis! Kaçıyor! Polis!
Gelin arkadaşlar gelin.
Polis!
İşte böyle devam ediyor. İzleyin biraz daha.
Niye vurdu ona ya?
Resmimi çekin abi.
Niye vurdu? Niye vurdu abi? Niye vurdu?
Resmi, resmimi çekin. Burası Müslüman ülke diyor, bana vuruyor. Ulan ben elhamdülillah Müslümanım. Türk'üm. Allah Allah. Ne oluyor lan sen? Sen tek Türk'ten misin lan bu memleket? Tek Türk'ten misin lan? Adam gibi Türk olsan böyle yapmazsın. Sen Türklüğümü bozmuşsun lan delikanlı mısın?
Tamam.
Niye vuruyorsun lan sen?
Tamam. Ya aynı saçma sapan konuları konuşuyoruz ya. Vallahi hiçbir şey değişmiyor. Yeminle yani. İşte tipler, yumruk atanlar, bilmem neler. Ayrışan toplum. Aynı, aynı kısırın içerisindeyiz. Kısır döngünün içerisindeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani düşünsenize o bayrak hilafet bayrağı. Tamam, gencin orada yumruk atması evet olmaması gereken bir şey. Ama o bayrağı sen nasıl taşıyabilirsin ve nasıl hilafet iste? İsteyebilirsin de. Tamam da en azından ülkede bir şey yok mu ya? Bir, yani polis şimdi bu çocuğu aldı götürdü. Peki bu hilafet isteyene ne olacak? Ona hiçbir şey yapmayalım. Veya ona o, sen ne yapıyorsun arkadaş? Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Burada hilafet yok. Hilafet kaldırıldı bilmem ne denmesin mi? Sorulmasın mı? Yok. O gücünü zaten şeyden alıyor. İktidardan alıyor. O güçle bunu gösteriyor. Bravo ama çocuğun cesaretine. Onca insanın arasına girip bu şekilde e, bir tepki gösterebiliyor. Ama burada şiddet olayı, yumruk olayı bence olmaması gereken bir şeydi. Yani tepkisini evet ya sen ne yapıyorsun arkadaş? Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşısın, hilafet e, bayrağı açıyorsun e, veya tevhid bayrağı açıyorsun diyorsun. Ama diyebilirsin, bu çok önemli. Ama orada şiddeti yaptığın anda Evet, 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 evet. Doğru bir şey söyledin Ahmet, çok doğru. Bu yani şimdi e, orada yumruğu tabii ki hiç kimse, şiddeti kimse, yani gergin bir toplumdayız zaten. Gergin toplumda ipler iyice geriliyor zaten. Yani bunu yapmaya, çocuk linç de edilebilirdi orada ama demek ki dolmuş bir şeylere kadar. Ülkede bu şekilde dolan var. Önümüzdeki günlerde neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama Ahmet çok güzel bir noktaya değindi. Bu ülkede ana muhalefetin eski liderine yumruklu saldırı düzenlendi. Ve bu adam şu anda dışarıda, hiç ceza bile almadı. Hiç ceza bile almadı. Tutuklanmadı bile bildiğim kadarıyla. Ve bu çocuğu siz içeri atıyorsunuz şu anda. Yani cezalandırmak için tabii ki. Yani bakın yumruğu tabii ki e, tasvip etmiyorum. Şiddeti tabii ki tasvip etmiyorum. Ama oradaki cesareti, o insana karşı cesareti gencin ne kadar cesur yürekli bir insan olduğunu gösteriyor. O, orada kalabalık çünkü hilafet isteyen, ne bileyim oradaki kalabalık çünkü çoğunluğu diyelim. Belki bu adam gibi değil ama çoğunluğu, ekserisi veya bazıları diyelim. Veya bu adamın çevresindekiler diyelim. Bu şekilde düşünen insanlar ama onlara karşı sesini yükseltmiş. Ha, yumruğa karşıyız ama ondan sonra gözaltına alınıp e, tutuklanması bu e, aslında e, ya bakın böyle düşünenler varsa, böyle niyeti olanlar varsa ileride sizleri de böyle yaparsanız içeri atarız diye. Ya arkadaş sen ana muhalefetin liderine yumruk atan adamı içeri, adamı içeri atmamışsın. Sen bu çocuğu şimdi içeri atıyorsun. Yani o da zaten bir on beş gün sonra çıkacak, onu da söyleyeyim. Ama peki bu adamla ilgili, yumruk yiyen adamla ilgili bir işlem yapıldı mı? Hayır. Yani çıkıp ülkede bağırabilirsin. Hilafet isterim diye bağırabilirsin. O bir suç teşkil etmiyor. Veya tevhid bayrağını taşıyabilirsin. O da bir suç teşkil etmiyor. Veya soruşturulmaya yönelik adım atılmıyor. İşte bunların hepsi korkutma. Bunların hepsi aslında iki bin yirmi dört yılının sosyal anlamda nasıl yaşayacağımızın birer göstergesi. Bak az önce zamlardan bahsettik, bahsettik. E, ekonomik anlamda. İçinde siyaset de var. Şimdi sosyal anlamda az önce üç konu bir mitingde. Adamlar üçü bir arada gibi miting yapabiliyorlar. Ha, bu miting nasıl oldu? Ee, veya nasıl e, hemen bir anda organize oldu bilmiyorum. Günler öncesinden e, ayarlanmış bir şey miydi? Onu da bilmiyorum. Ya, bilgim yok o konuda. Onu da size söyleyeyim. Belki günler öncesinden. Ama ben e, özellikle şehitlerden sonra, özellikle e, bu Suudi Arabistan olayının sonrasında bir halkla ilişkiler çalışması yapılmasının gerektiğini düşünüyorum saray e, tarafında ve bu iyi de bir halkla ilişkiler çalışması yapalım denmiş. Bunun içinde yer işte e, Eminönü Şişhane belirlenmiş. Bunu başka bir parti istese hayatta vermezler. <laughs> Onu da size söyleyeyim. İktidar Partisi'nin her tarafı açık, valilik tarafından. E, ve bu şekilde bir halkla ilişkiler çalışması tamamlandı. Ama bu oyunu bozan aslında en çok konuşulan ne bu miting ne başka işte şeyler, bu Eray e, Akersoy'un e, tevhid bayrağı taşıyan kişiye attığı yumruktu. En çok da konuşulan buydu. O, bu, buydu. Ha bakın yani üç konu bir aradaydı. Şimdi bugün bir şey dikkatimi çekti. E, bu üç konu içerisinde şehitlerimize rahmet dilendi. Filistin'e destek, İsrail'e lanet. Bakın iki bin yirmi üç yılında dört yüz yirmi dört kadın öldürülmüş. Haberiniz var mı?
Ben de yeni öğrendim. Yani evet, kadınların öldürüldüğünü biliyoruz. Bu kayıtlara geçen, bu resmi başvurularla kayıtlara geçen iki bin yirmi üç yılında dört yüz yirmi dört kadın aramızda değil. Bu mitingin konularından biri olabilirdi. Beyler ne diyorsunuz? Yani tügva yetkilileri, Bilal Bey ne diyorsunuz? Hani kadınlar öldürülmesin, kadınlara şiddete son diye de burada dördüncü bir maddede et, et, e, ekleyebilirdiniz. Yani dördü bir arada olur. Yok. Çünkü arkadaşlar seçimin yaklaştığını iktidar partisi çok iyi biliyor ve oynaması gereken rolü de çok çok iyi biliyor. Nerelerden oy gelir? Milletin hangi duygularını biz eğer şöyle biraz okşarsak, biz eğer böyle duygulara hitap edersek e, oy gelir, onu çok çok iyi biliyor. Hangi duygular olduğunu biliyor. Şehit meselesi, vatan millet meselesi, Filistin, İsrail e, ve din meselesi ve buralardan işte yavaş yavaş hamlelerini yapmaya başladı. Biz Mart sonuna kadar bir üç beş tane daha Filistin falan görürüz. Filistin veya ne bileyim e, İsrail'e lanet mitingleri rahat rahat yapılır. Veya yurt içinde tabii yapay olaylar da her zaman olabilir. İşte bu e, yapılabilecek şeyler. Peki Eray ne oldu diyeceksiniz. Eray tutuklandı. E, avukatlığını da Zafer Partisi'nin genel başkan yardımcısı bir hanımefendi üstlendi. Ben dedi bu arkadaşın dedi e, şeyini üstleniyorum, e, savunmasını da üstleniyorum. E, bu şekilde de toplumla paylaştılar. Arkadaşlar yani bakınız, şiddet bu toplumda olmaması gerekiyor. Şiddetten uzak durmamız gerekiyor. Protesto hakkı helal olsun bu çocuğa. O protesto hakkını oradaki yığının içerisinde göstermiş ama şiddetten uzak duralım. Hem e, şiddet insanda olmaması gereken bir şey, hem de bizim toplumda şiddet maalesef eğer uygulanacak olursa karşılığı çok daha ağır olabilir. Çünkü e, istikrar olarak, siyasi istikrar olarak, bireysel ve toplumsal istikrar olarak bir istikrarımız yok. Ve istikrarsız bir ülkede yaşıyoruz. Ekonomik sorunlardan dolayı da sinirleri gergin bir ülkede yaşıyoruz. Her an her şey olabilir. İşte o yüzden diyorum ki sizlere lütfen e, sinirlerimize hakim olalım. Her taraf için söylüyorum. Bütün yurttaşlar için söylüyorum. Ve özellikle siyasetçilere de yine biliyorum yapacaksınız ama düzelmeyeceksiniz. Yine de bu sözü söylemek benim görevim. Sağduyulu olursanız güzel olur. Olmayacağınızı biliyorum. Yine o duyguları kaşıyacağınızı biliyorum. Ama ben sadece vazifemi yapmak istedim. Helal olsun, elleri dert görmesin diyenler var. Yılmaz, ben seninle aynı fikirde değilim. Yani e, şiddete şiddetle karşılık vermek bir çözüm olamaz. Sizin de bu kafada olmamanızı ben dilerim. İktidarın şiddet ve gerilim tavrı toplumu bu hale getiriyor demiş. Ki daha da seçim süreçlerinde artarak göreceğiz bunu. Artarak e, görme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü önceki seçimler bunun birer göstergesi.